Ee, en fazla etkinlik olarak baktığımız zaman e, ne çıkıyor? Yani önümüzde federasyonun karşısına, yüz on sekizlerin karşısına kulüpleriniz en çok hangi alanda kendisine ihtisas sahibi olmuş veya dünyaya baktığımız zaman uluslararası başkanınızın hedef koyduğu hizmetlerde en baştan ne var? Sağlık mıdır, göz müdür, yoksa ekonomik yapılar mıdır, çevre midir? Neler ön plana çıkıyor?
E, bununla beraber bir soru daha var. Onu da size cevaplayacağım e, biraz önce bahsederken.
Tabii tabii lütfen, lütfen, lütfen.
E, şimdi şöyle, Uluslararası'nın e, bize önerdiği sekiz tane ana hizmet dalımız var. Bu konularda Uluslararası diyor ki, e, diyor ki bu konularda çalışmanızı öneririz.
Evet. Neler onlar? Evet. Evet.
E, ve bu konularda her birinde de bir faaliyette gösterirseniz iyi olur. Ama e, bir kulüp vardır. E, afet konusunda, çevre konusunda daha duyarlı üyelerden oluşmuştur. Ya biz e, veya eğitimle ilgili çalışmak isteyebilir. E, yani bu veya diyabetle ilgili çalışmak isteyebilir.
Yani, yani.
E, yani orada bu kulüp daha bu konuda uzmanlaşan bir üyelerden oluşursa bu konuda şey yapar.
Başarılıdır, evet.
Ama uluslararasının bize öngördüğü ve önerdiği gençlik üzerine çalışın diyor. Gençlik e, yani toplumun geleceği çünkü. E, afet bizim ülkemiz maalesef depremlerin e, ya özellikle yazın bu bizim bölgemizin yangınların olduğu bir bölge.
Oldukça fazla. Yangınlar.
Yani bu konuda zaten inanılmaz.
Yangınlarda çok aktif çalıştınız.
Yani bizim üyelerimizin bu konuda hassasiyeti çok yüksek.
Evet, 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 evet. Harbi güzel çalıştınız. Yani yangın konusunda var ya çok ciddi bir çalışma vardı Lions kulüplerinde.
Kesinlikle öyle. Yani bu mesela İzmir'de çok fazla yangın çıktı ama biz burada her birine yetişmek mümkün değil.
Evet, evet, evet.
Ödemiş bölgesinde çok faydamız dokundu.
Evet.
Uluslararasından bu konuda bizim bir fonumuz vardı. LİSİF, e, bizim vakfımız vardır, Uluslararası Vakfımız. Oradan biz bu tip afetlerde e, yardım alırız.
Ekonomik destek alıyorsunuz LİSİF'ten.
E, alıyoruz.
Evet.
Bir on beş bin dolar para geldi. Büyük para değil ama e, çok biz onu o kadar verimli kullandık ki.
Önemli bir para.
Evet ama biz e, her yeri dolaştık. E, üyelerimizle beraber gıda, e, yani bütün mağazaları gezdik. En iyi fiyatları toparladık. Bir mağaza çok iyi fiyat verdi. Ona dedik ki kardeşim sen bu, e, bu fiyat iyi ama senin katkın olacak mı? E, duygularına hitap ederek daha fazla insanların katkıda bulunmalarını sağladık. Toplumu harekete geçirdik ve o on beş bin doları biz daha da fazla katlayarak Ödemiş'in köylerine e, gerçekten çok önemli dokunuşlar yaptık.
Aynen öyle.
O ilk yaraların sarılmasında bizim üyelerimizin çok faydası oldu.
Toplumu harekete geçiriyorsunuz. Farkındalık yaratıyorsunuz.
Evet, evet.
Ee, mesela Ödemiş'te de belediye başkanlığı Lions kulüplerine çok teşekkürü vardı mesela. Ciddi çalışmalar vardı çünkü. Bunu da beyan etmişti o tarihlerde. Sadece orada değil ki mesela doksan dokuz depreminden yine Lionslar bir köy kuruluşuna yine destek vermişti. Çok ciddi milyon dolarların üzerinde destekleri vardı o tarihte, hatırlıyorum.
Kesinlikle öyle. E, Hatay depreminde yine beş milyon doların üzerinde bir e, LİSİF'ten bize bir katkı geldi.
Yine Hatay'da. Evet.
Biz önemli iki tane şey merkez yaptık orada. E, şu anda bir e, Bir, bir tanesi bitmek üzere, diğeri faaliyete geçti. E, yani orada e, kadınlar için e, meslek edinme kursları var, e, kreşler var, sivil toplum kuruluşları için özel toplantı salonları var. Yani toplumun aslında ihtiyacı olan, e, sosyal hayatın ihtiyacı olan bir merkez olarak şu anda faaliyet gösteriyor.
Evet, evet.
Bunun dışında tabii ki e, orada insanların hayatlarını e, depremden etkilenen insanlar için özel köyler kurduk ve orada insanlara işte gıda yardımı yaptık, sağlık yardımı yaptık. Gerçekten o bölgede önemli dokunuşta bulunmuş idik.
Bir de körlerin şövalyesi diyorlar Lionslar için. Nedir bu?
E, yani şöyle, e, körlük hakikaten dünyamızı tehdit eden önemli bir e, sağlık problemi ama bazı hastalıklar var. Erken tedaviyle ve doğru teşhisle kurtarabiliyorsunuz o insanların. E, evet, yani e, doğru tedaviyle kurtarabiliyorsunuz ve biz kendi bölgemizde de, dünya üzerinde de, Afrika'da da da
Erken teşhis. Ne yapıyorsunuz? Devam tarama mı yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Evet, yani mesela çok basit bir örnek vereyim size. E, güzel bir yarışma var. Körlerin oynadığı bir e, yarışma var. E, spor müsabakası var. Golbol.
Evet.
E, yani golbolde işte e, içinde zil olan bir top vardır. Kö, e, görme engelli arkadaşlarımız o topla e, birbirlerine e, gol atmaya çalışırlar ve bu şekilde spor yaparlar. Biz bu e, sporu yapan arkadaşlarımızı sağlık taramasından geçirdik gözle ilgili. Bunlardan üç tanesinin e, uygun bir ameliyat veya tedaviyle tekrar görebileceğini fark ettik ama maddi yetersizlikle bunlar bu taramadan geçmemişler. Ve bu kardeşlerimizi tekrar eski sağlıklarına kavuşturmayı başardık. Bunun dışında e, yani e, önlenebilir körlükler konusunda da yine çalışmalarımız var. E, dünya üzerinde aşağı yukarı bir buçuk milyon üzerinde e, şeyimizi, insanımızı, insanı e, yani tekrar görmesini sağladık.
Evet. Sadece sadece körlerin şövalyesi değilsin, bir de sizin beyaz bastonunuz var.
O ayrı tabii ki.
Yani o be- beyaz beyaz
Beyaz baston bizim tabii ki e, Lions'u, patenti Lions'a ait olan, tabii dünyaya verilmiş bir şey.
Evet, evet, evet.
O beyaz baston e, bizler tarafından bulunmuş bir şeydir. Ve e, hakikaten de insan, görme engelli insanların e, hareket kabiliyetini çok çok da arttırmıştır.
Evet. Şimdi baktığımız zaman sadece bunlar değil, saymakla bitmiyor. Ee, bakıyorum ondan sonra Türk Böbrek Vakfı, Türk Kalp Vakfı.
Ya evet ya.
Yani bütün bunlar da Lions Kulüpler tarafından kurulan ve bugün Türkiye'ye mal olmuş büyük vakıflardır bunlar. Yani e, şu ortaya çıkıyor.
Kesinlikle öyle.
Demek ki insanlar bir çatı altında bir araya geldiği zaman gönülden, sevgiyle, işte e, verici olarak, karşılıksız olarak e, her türlü organizasyon yapılabiliyor. Bunun kurumsal kalmasını sağlıyor en azından.
Ya ben Arif Çorapçı olarak e, başka insanların hayatına dokunmak isteyebilirim. Ama ben bir birey olarak ço- e, dokunabileceğim insanların sayısı azdır. Ama sizi yanıma kattığım zaman, diğer arkadaşımızı yanımıza kattığımız zaman, birlik olduğumuz zaman e, evet çok daha fazla çarpan etkisiyle çok daha fazla insanın hayatına dokunabiliriz.
Kitlesel büyüklüğü sağlıyorsunuz. Evet. Aynen öyle.
E, yani bu işte Lions aslında bunu sağlıyor. İyilik yapma ihtiyacı olan insanların bir araya gelerek başka insanın hayatında olumlu katkı sağlamasına de biz vesile olmuş oluruz.
Bir konuyu sizin ilk konuşmanızda başlamış, can can sayfaları demiştik ya.
Lütfen, buyurun, lütfen, lütfen. Evet, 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 evet.
E, onunla ilgili bir e, açıklama yapmak isterim.
Yani şöyle diyorlar, lafını unutma, diyorlar ki efendim bunlar can can sever, eğleniyorlar, yiyorlar, içiyorlar, geziyorlar, ne yapıyorlar ki bunlar falan diyorlar. Onu da onu da şöyle siz şimdi cevap vereceksiniz de orada da aktivite olursa, insanlar bir yemek organizasyonu ve etkinlik yaparsa yiyecekler, içecekler, elde edilen gelir de tabii ki hedefe yönelik kullanacaklar demek gerekir. Siz ne diyeceksiniz?
Aynen öyle. E, yani şimdi bir hedef seçtik kendimize. Atıyorum bir hastaneye e, özel bir cihaz vereceğiz. Diyaliz cihazı.
Evet.
Ya şimdi o diyaliz çok çok yani çok çok.
Ve böyle de çok yaptınız zaten. Evet, medikal cihazlar çok bağışladınız. Evet.
E şimdi bir e, bu cihaz için de atıyorum üç bin dolar para lazım. Ya bu parayı elde etmek için şimdi insanların kapına kapısını çaldığın zaman kardeşim ben sen bana üç bin dolarlık işte ne kadar katkıda bulunursun? E, yani bunu söylemek her zaman e, doğru sonuca getirmiyor. Ama güzel bir gece düzenlediğin zaman insanların e, eğlenme ihtiyacını ve hoşça vakit geçirme ihtiyaçlarını karşıladığın zaman daha fazla insanın hayatını e, hem güzelleştirmiş olursunuz hem de diğer taraftan da bu etki yapmış olursunuz.
Doğru.
Yani Lions Kulüp e, üyelerinin eğlenme ihtiyacını bulan, e, karşılayan, eğitim ihtiyacını karşılayan, liderlik eğitimi veriyoruz ve başka insanların hayatına dokunma e, ihtiyacını karşılayan bir örgüt. Aslında e, çok yönlü bir örgüt. Yani bir hayatına Lions katılmış bir kişinin e, sosyal hayatında e, eksik olarak gördüğü pek çok şeyin aslında tamamlandığını da insan zaman içinde fark ediyor.
Yani şahıs kendisi de fark ediyor farkındalığı.
Evet, evet, evet.
Evet, evet. Kendisi de fark ediyor ki toplumda farklı bir yer, işte biraz, aslında biraz evvel tarif ettiniz o Lion'un gerçek kimliğini. Toplum içerisinde e, gerçekten olması gerektiği gibi. Yani e, apayrı bir akademi, eğitim kurumu. Bu konuyla ilgili de gerçekten eğitimler de veriyorsunuz. Yani biliyorum kamplara gidiyorsunuz, eğitim veriyorsunuz genelde. Lions'u çok iyi anlatıyorsunuz.
Ya bizim şimdi kendi aramızda da e, bu liderlik eğitimi için e, özel kamplarımız vardır. Bu kamplarda nedir? Her, bizim her dönem bir Temmuz'da başlar. Bu bir Temmuz dönemi başlamadan evvel e, bir genel yönetmen, yani benim görevime gelecek arkadaşımızın kendisine bir çalışma arkadaşlarından oluşan bir kabine deriz biz ona.
Mutlaka öyle, evet, evet.
Bir kabine oluşturur. Bu kabinede yeni görevlendirdiği kişilerin görevlerini anlatabilmek için bir eğitime alması lazım.
Eğitimini alması lazım, tabii.
İşte biz bunu bir kamp düzenleriz, bir eğitim kampı düzenleriz ve bu kamplarda da bizim eğitmenlerimiz var.
Tabii.
Kendi aramızda kendimiz, kendi zaman içinde yetiştirdiğimiz bu eğitmenlerimiz bu görevlerle ilgili bilgiler veririz ve döneme de daha hazırlıklı, daha güçlü bir şekilde başlamında, başlamasını sağlarız.
Peki e, görev dediğimiz zaman her Lion görev aldığı zaman Dernekler Kanunu'na göre üç yılda bir mi e, başkanlık değişiyor? Mesela genel yönetmenliğiniz e, bir yılda e, değişiyor normalde ama vatandaş bunu soracaktır yani Dernekler Kanunu'na göre üç yıl ya başkanlık falan veya yönetim kurulları.
Evet, evet. Evet.
Niye sizde bir yıl?
Şimdi e, Biz burası bir, burası bir liderlik akademisi ya.
Evet.
Liderlik akademisi olduğu için de biz burada mümkün olan daha fazla sayıda insanın bu eğitimi almasını istiyoruz. Ee, ve her masanın her tarafında da e, üyelerimizin oturmasını istiyoruz.
Görevler yapsınlar, yetişsinler. Evet.
Bugün e, sekreterlik görevini verdiğimiz bir kardeşimiz bir yıl içinde sekreterlik görevini kavrar. Ertesi sene o kendisine saymanlık görevini veririz. Ertesi gün, ertesi yıl başka bir görev veririz. Daha sonra da piştiğini yandığımız zaman da başkanlık görevini veririz. Başkanlık yapan arkadaşımız da daha sonra yetmiş kulübün oluşturduğu federasyonda daha üst görevlere oturur, e, gelmeye başlar. Bu sayede farklı farklı açılardan da e, hizmete ve topluma e, dokunmaya, farklı farklı açıdan da bakmaya başlar. Bizim şimdi hani az önce bahsettim ya sekiz ana hizmet. Yani mesela bu konularda da görevlendirdiğimiz arkadaşlarımız hep değişir. Gençlik üzerine çalıştırdığımız arkadaşımız seneye çevre üzerine çalıştırırız. E, evet yani bu hem yeknesaklı şey yapıyor.
Tabii tabii farklı görevler alabilir. Herkesin kişisel özelliğine ve başarısına göre de o zaman üst yönetim ona göre görev veriyor o zaman. Teklif ediyor veya görevlendiriyor.
Aynen öyle. Aynen, aynen öyle. Ama bir kardeşimiz mesela göz konusunda çok çok iyi, müthiş dokunuşlar yapmış. O kardeşimizi değiştirmek istemeyiz. Aynı görevi tekrar veririz eğer kabul et.
Tabii bana bana yıllardır olduğu gibi Basın ve Halkla İlişkiler Koordinatörlüğü.
Eyvallah, bu konuyu çok iyi beceriyorsunuz.
<laughs>
<laughs>
Yıllardır bende o kaldığı gibi oldu. Evet.